I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Amına kodumun yavşağı. Bok göndermiş bok. Salak bir oyun. Angut bir oyun. Allah'ın belası. Giremedi odaya. O lanet olası odaya giremedi. Daha sonra beni single player'a attı. Single player'a atarken yükleme yaptı. Bekledik onu. Bunlar orospu mu? Bunları arabaya mı atıyoruz? Ne bunlar? Ezdim ben ama. Lan! Cibiliyetine sok. Gelme. Gelme diyorum piç! Ananı siktim senin. Karaktersiz orospu çocuğu. Öyle şey lan oğlum senin de amına koyayım. Bitti bu yarış ya, bitti. Bunu bana satan adamın da amına koyayım. Dolandırıcı piç. Kırık gönderdi bana. Kimdi o acaba? Nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Bunu getiren kargo firmasının da amına koyayım ben. Getiren de hatırlamıyorum. Ah! Baba! Inga! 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 Lan aaaa! Ananı sikerim lan! Allah! Ha sokarım ananı ha! Ay! Yeter amına koyayım, arda arda kaç gol yedim ben? Ay!
Ay, çok iyi birisi, genç, yani yakışıklı, sesi güzel. Ben izlerim Murat.
Ya benim elimde olan bir şey yok. Şu an sinirlendim. Öldürüyor direkt. Direkt sokuyor boynuma. Hayır, hiçbir tuşa bassam, götüme de yırtsam, bu klavyeyi de siksem bir şey yaramayacak anladığım kadarıyla. Niye? Korkuyorum, gerçekten titriyorum. Bir şey çıkacak şimdi kesin. Aaaa, sikeyim senin.
Şey çıkacak şimdi kesin.
Ananın geçmişini sikeyim ya. Korkarım ben, gelemem kork. Böyle oyunu sikeyim ben, affedersin de ESC'ye basınca oyundan atıyor. Böyle oyunun amına koyayım ben. Ben böyle oyunun ecdadını sikeyim. Aaaa! Ananın amına koyayım senin.
Amına koyayım seni.